Sevgili YouTube, bakın size dedik ki biz burada olduğumuz sürece buraya Cosper sokmayacağız arkadaşlar. Ya Onur sadece Grel'desin. Grel'deki Cosper'ları mı banlatacaksın? Hayır kardeşim, ben her yeri göstereceğim. Sen hiç endişe etme. Lich'i de göstereceğim. Orayı da burayı da göstereceğim. Sıkıntı etme. Tamam mı? Biz bu Cosper'larla uğraşacağız kardeşim. Biz bu Cosper'ları banlatacağız ki legal oyuncular gelsin kassın. Siz de korkusuz olun. Gelin kardeşim. Şuraya kurun çarınızı anasını satayım. Boş slot işte. Gel kur. Devam et. Z üç Kamp iki, bak aynı yerdeyim. Hiçbir yere gitmedim. Burada bir haftadır kasıyoruz. Cosplay. <laughs> Şaka yapıyorum. Burada bir haftadır kasıyoruz arkadaşlar. Bu bir haftanın sonucunda biz ne elde ettik? Totalini bilemiyorum. Ama şimdi C H D bizi satmıştık. on beş nokta yedi G B mi satmıştık? on beş nokta yedi G B sattık. Üzerine epey bir kastık. Tamamı bu slottan gelen para, onu söyleyeyim. Bir de birkaç dostum demiş ki Genie'yi bilmem neyi pustan alıyorum. Pustan almıyorum. Hepsini slottan kastım parayla gidip çekiyorum. Bildiğim pazardan çekiyorum. Zaten pazardan çektiğim arkadaşlar da bilirler. Hatta tanıdık çıktı birkaç tanesi. elli bir tane